Merhaba arkadaşlar. Bu paramız da banknot serisinden bizim meşhur İsmet Paşa dönemi ikinci emisyon batangemi elli kuruş. Bu para sertifikalı, P M G'den sertifika almış. Çil kondisyonda altmış dört. E P Q'su yok. Bunlar da E P Q olması da beklenemez. Çünkü deniz suyundan çıkartılmış paralar bunlar. İkinci Dünya Savaşı'nın başlarında bastırmışız biz bu parayı. İngiltere'de bastırıyoruz o dönemde. İngiltere'den gemi geliyor Yunanistan'ın Pire limanına. Tabi orada da Alman bir denizaltı bu İngiliz gemisini içinde bizim paralarımızın olup olmadığını bilmeden vuruyor ve e, paralarımız maalesef denize saçılmış. Bunlar tedavül görmemiş arkadaşlar. Sadece bazı uyanık esnaflar bu paraları elde edip Anadolu'da, Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da özellikle kullanmışlar. Tabi bunlar sadece elli kuruş yok. E, yüz lirası falan da var. Onlarda da genelde çerçeve yoktur. Bu para B serisi. Bunlar A, B ve C serisidir. En nadirleri C serileridir. Bu şekilde güzel bir kondisyonda paramız sertifikalı. Videoları beğenir, kanalımı takip ederseniz memnun olurum.